Herkese merhaba. Bugün beraber sulu boyaya giriş yapacağız. Sulu boya nedir? Sulu boya, su bazlı renk pigmentlerinin sıkıştırılmış haldeki oluşumuna denir. Bu pigmentlere su değdirdiğiniz anda boya kendini gösterir. Sulu boyanın en büyük özelliği saydam olmasıdır. Kapatıcı özelliği azdır. Bu yüzden bu teknik katman katman çalışılır. Sulu boyada her zaman önce açık tonlardan başlanır ve koyu tonlar son aşamada yapılır. Bu yüzden de sonuç önceden kestirilemez. Ancak tamamen resim bittiğinde anlaşılır. Şimdi biraz sulu boya paletlerinden bahsedelim. Sulu boya paletiniz ister öğrenci işi olsun, ister profesyonel olsun, ikisiyle de güzel resim yapmak mümkün. Tabii ki de paletin kalitesi arttıkça resim de değişecek. Bu benim kullanmayı en sevdiğim sulu boya paletim. Kalitesi bu paletle yaklaşık olarak aynı. Bu boyalar da farklı bir malzemeden yapılan biraz daha kaliteli boyalar. Son olarak bu da öğrenci işi sulu boya paleti. Şimdi hepsini beraber deneyelim. Bu iki marka birbirine çok benziyor. Ayrıca internette de kolayca bulabilirsiniz. Rengi uzun yıllar sarartmadan koruyor ve renk karışımlarından güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Bu markada biraz zor bulunan bir sulu boya. Rengi diğer boyalardan çok daha yoğun ve bana kalırsa en güzel özelliği çok hızlı kuruması. Bu sulu boyada herkesin kolayca her yerden temin edebileceği ve fiyatına göre çok iyi sonuçlar verebilen bir sulu boya. Başlangıç için bunu önerebilirim. Ama ben sulu boyayı en ince ayrıntılarına kadar öğrenip uzun yıllar yapmak istiyorum derseniz tabii ki de diğer markaları tercih etmenizi öneririm. Farkı bu şekilde görebiliriz. Su lekelerinin olması sulu boyada çok önemlidir. Şimdi gelelim kağıtlara. Bana kalırsa sulu boyada en önemli şey kağıdınız. Ne kadar kaliteli boyanız olursa olsun kağıdınız ince olursa boyanın hiçbir önemi kalmaz. Kağıdınızın en az üç yüz gramaj ve dokulu olması gerekir. üç yüz gramajın altındakiler yoğun su uyguladığınız takdirde mutlaka ama mutlaka kabaracaktır. Şimdi altı farklı kağıtta denemeler yapacağız. En incesinden başlıyoruz.
İlk kağıdımız hepimizin elinin altında olduğu normal bir A dört kağıdı. A dört kağıdı sulu boya için belki de en kötü olabilecek bir kağıt. İnce ve dokusuz olduğu için suyu hapsedemez. Hatta suyla beraber yırtılabilir. Gördüğünüz gibi tek katmanda bile kağıt neredeyse yırtılacak. İkinci kağıdımız yüz yirmi gramaj ve ince dokulu bir kağıt. Bu kağıda ilk aşamada boya sürdüğünüzde normal gözükebilir. Fakat katman katman ilerlediğinizde kağıt dalgalanacak. Sıradaki kağıdımız iki yüz gramaj ve dokulu bir kağıt. Başlangıç olarak kullanacaksanız ve yoğun suyla resim yapmayacaksanız uygun olabilir. Fakat bu kağıtta da dalgalanma görebilirsiniz. Şimdiki kağıdımız üç yüz gramaj fakat dokusuz bir kağıt. Üzeri dokusuz olduğu için oldukça kaygan. O yüzden istediğimiz sulu boya etkisini bu kağıtta alamayız. Şimdi kullanacağımız kağıt benim en sevdiğim. üç yüz gramaj ve dokulu. Bu kağıtları satın alırken grenli olmasını istiyorum diyerek de satın alabilirsiniz. Şimdi kullanacağım kağıt da oldukça kaliteli. Klasik grenli ve üç yüz gramaj olarak geçiyor. Fakat bu kağıtlarda küçük bir resim yaparken biraz zorlanıyorum. Çünkü kağıt fazla dokulu olduğu için küçük ayrıntıları yapmak biraz zor oluyor. Özet geçersek kağıdınızın üç yüz gramaj ve dokulu olması gerekiyor. Fakat iki yüz gramaj ve dokulu kağıtlarla da resim yapabilirsiniz. Sadece dediğim gibi fazla boya uyguladığınız takdirde kağıt dalgalanacaktır. Şimdi gelelim fırçalara. Bugün size kullanmayı en sevdiğim beş fırçadan bahsedeceğim. İlk önce numarası on olan bu fırçayla başlıyoruz. Ucu samur olan bu fırçayla arka planları çok rahat yapabilirsiniz. Samur olduğu için suyu çok iyi hapseder. Ayrıca sulu boyada en iyi fırça tipi samur fırçalardır. Sıradaki fırçamız aynı markanın serisinden olan altı numara bir fırça.
Şimdiki fırçamız diğer fırçalara çok benzeyen yine samur bir fırça ve üç numara. Bu fırçayla da biraz daha ayrıntı resimleri yapabilirsiniz. Şimdi kullanacağım bir numara ve sentetik bir fırça. Bu fırçanın boyayı diğerleri kadar hapsetme gücü iyi değil. Fakat bununla da ayrıntılar iyi yapılabiliyor. Şimdi kullanacağım fırça da sıfır numara ve silikon bir fırça. Ucu çok küçük ve silikon olduğu için en küçük ayrıntıları bu fırçayla yapıyorum. Başlangıç için size on numara, altı numara ve sıfır numara fırça önerebilirim. Satın aldığınız fırçalar samur olursa sizin için daha iyi olur. Şimdi beraber boyayı nasıl uygulamamız gerektiği hakkında denemeler yapacağız. Fırçamızı her zaman eğik bir şekilde tutarak resmimizi yapıyoruz ve hiçbir zaman bastırmıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde önce boyayı sürüp daha sonra suyla beraber o boyayı taşıyoruz. Ve hiçbir zaman fırçamızı bu şekilde dik kullanmıyoruz. Fırçamızı sürerken bu şekilde bastırmıyoruz. Şu an gösterdiklerim yapılmaması gereken uygulamalar. Kağıdınıza her zaman nazik davranmanız gerekiyor. Çünkü eğer bastırırsanız ya da daha sert bir şekilde boyanızı uygularsanız kağıdınızın üzerindeki dokular kırılıp dağılacak. Şimdi sulu boyaya yardımcı olan malzemelerimizden biraz bahsedelim. Kağıt bantların onlarca çeşidi var. Benim en çok kullandıklarımsa bunlar. Bu şekilde en kalınından başlayarak denemeler yapıyoruz. Kalınlıklarını da milimetre olarak bu şekilde belli ediyorum. Bir tane de en incesiyle çerçeve yöntemi yapıyoruz. Kağıt bantlarda en önemli unsurlar yapışkanlığı ve kalınlığı. Yapışkanlığı eğer fazlaysa çıkarırken kağıdımızı söküp yırtabilir. Bu yüzden yapıştırmadan önce elinizle üzerindeki fazla yapışkanı alabilirsiniz. Şimdi yavaşça bantlarımızı söküyoruz.
Aralıkları bu şekilde gözüküyor. En çok kullandığımız bir diğer malzeme ise silikon. Sıvı halde olan bu silikonları beyaz kalmasını istediğimiz küçük ayrıntılarda kullanıyoruz. Mesela yaşlı birini çizerken saçlarını veya sakallarını yapmak için kullanabiliriz. Şimdi bu şekilde rastgele boyamalar yapıyorum. Ayrıca bunu ince fırçanızın arkasıyla da yapabilirsiniz. Şimdi üzerinden istediğimiz gibi boyayabiliriz. Kuruduktan sonra parmağımızla silikonları kaydırıyoruz. Bu şekilde parmağınızın iç kısmıyla yumuşak bir şekilde sökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi silikon uyguladığımız yerler tamamen beyaz. Son olarak da sulu boyadaki beyazın işe yaramadığından bahsedelim. Gördüğünüz gibi hiçbir kapatıcılığı yok ve sadece rengi matlaştırıyor. Bu yüzden sulu boya yaparken her zaman açıktan koyuya resim yapıyoruz ve beyaz olmasını istediğimiz yerleri hiç boyamıyoruz. Gökyüzü gibi resimlerde yıldızları beyaz yaptığımız için onları akrilikle yapabiliriz. O yüzden sulu boyanızın yanında bir tane de küçük beyaz akrilik alabilirsiniz. Bu şekilde beyaz kalemler de sulu boyada işe yarayabilir. Ama sadece küçük ayrıntılarda bunları kullanabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde sulu boyayı özetleyebiliriz. Sorularınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olup zili açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.